İngiltere Manchester'dan herkese merhaba. Bugün RHS'e gidiyoruz. RHS. What was the name of full definition?
RHS Garden Bridgewater.
Yeah, but what's the
Royal Horticultural Society.
There you go. Royal whatever Society. Orada bir gidip kahvaltı yapacağız. Size de gösterelim istedim. Bu tarafları göstermiş miydim emin değilim. RHS burada bir bahçe diyebiliriz. İki ayrı yeri var. Bir tanesi bahçe, yani ağaçların bulunduğu kısımlar. Biz daha <laughs> henüz açıkçası oraya hiç girmedik. Oraya belli bir miktar para ödeyip giriyorsunuz. Bir saat, 2 saat bir yürüyüş yapıyorsunuz. Dünyanın her yerinden de ağaçlar falan var. Öteki tarafı da bizim gittiğimiz taraf. Kahvaltı yapabileceğiniz bir yer. Her şey doğal, onların ürünleri. Çok güzel, onun için size de göstermek istedim. Fiyatları biraz normal yerlere göre bir tık daha pahalı olsa da ürünleri kendileri üretip sattıkları için değdiğini düşünüyoruz. Burası da gittiğimiz yol, güzergah. Böyle etrafı bir görmenizi istedim. RHS Manchester'da Worsley denilen bir yerde, en azından bu branch diyebiliriz. Bu şubesi. Burası da çok zenginlerin bulunduğu bir yer arkadaşlar. Sağdaki açıklık şu bölge RHS'in olduğu yer, şu taraf. Şu anda bak görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çok hızlı da geçsek bunlar zaten gördüğünüz gibi biraz şato vari. Kendi garaj yerleri var. Bu şekilde bunların değerleri oldukça yüksek tabii. RHS bulunduğu yer burası. Sağa döndük. Yemyeşil alanlar buralar. Belediye otobüsü merkeze gidiyor. Manchester küçük bir yer arkadaşlar. Londra'ya kıyasla tabii ki. Yani buranın nüfusu onda biri belki, yani 1 milyon 2 milyon falandır diye tahmin ediyorum. Öğrencilerin yoğunlukta olduğu bir yer. Burası da işte RHS'in park yeri. Biz bir park edelim. Girişte tekrar size döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkam RHS. Oldukça yeşil. Yani İngiltere'nin genelde çoğu alanı zaten yeşil ama burası tabii park şeklinde. Daha iyi. Evet, RHS görüyorsunuz. Garden Bridgewater.
Burada her türlü şey yapıyorlar. Yemekler, sadece yemek yapmıyorlar. Aynı zamanda çiçek, ağaç, sabun, bir sürü şey var işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunları dışarı çıkarmışlar. Burada gördüğünüz ürünlerin çoğu doğal yollarla yapılan şeyler veya kendi ürünleri bir kısmı. Hepsi değil tabii de bir kısmı. Sabunlar. Mesela buradaki sabunlar görüyorsunuz, bunlar tamamen doğal ürünlerden yapılma şeyler. Buradaki içkilerin o fiyatları bir tık daha pahalı olduğunu düşünüyorum. Hatta bir kısmı değmiyor zaten. Mesela içkiler de öyle. Aynı şekilde normalde 10 liraya alacağınızı burada 20 liraya alabiliyorsunuz. Ama daha kaliteli midir tartışılır. Bu şekilde etrafta yiyecek içecek çok. Şimdi şuradan önce tatlılarımızı alacağız. Yemeklerimizi alacağız, tatlılarımızı alacağız. Burada treyleri alıyoruz. Sonrasında da görüldüğü üzere dışarıda şurada arka tarafta göstereceğim bir yer var orada. Gördüğünüz üzere sıraya girdik. Kuyrukta bekliyoruz. Ama bir tane sıraya kalmış yiyecekler de orada. Bakalım ne alacağız. Arkadaşlar tavuk alıyorum. Bir de şundan alacağım.
All right, okay.
Potato please. And that just behind that. Yep, beetroot. Let's be healthy. Evet arkadaşlar, scone alacağım bir tane. Buranın normalde scone İngiltere'nin epey tükettiği bir şey. Ama burada daha lezzetli geldi bize. Arkadaşlar iki tane şeyle birlikte geliyor. Bir tanesi bu. Bu şey reçel. Yanında da kreması var. Thank you. Kreması da bu. Bunu da aldık. Görüyorsunuz, bunların hepsini yiyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, tabii elimizde tray olduğu için taşırken çekemedik. Masamızı bulduk. Şimdi içeriği göstereyim size. Görüyorsunuz böyle bir gölet gibi bir şey var. Muhtemelen yapay olduğunu düşünüyorum ben. Orada ördekler bu şekilde yüzüyor. Normalde RHS'in bahçesi o taraftan giriliyor. Böyle gidiliyor. Bu şekilde buradan da geri dönüş, şuradan çıkış yapıyorlar. Biz o tarafa hiç henüz gitmedik. Burada böyle insanlar görüyorsunuz. Yemeklerini yiyorlar. Böyle ördekler yüzüyorlar. Şurada da bir şey.
Benim favori noktam. Niye olduğunu anlamışsınızdır herhalde. Yemekleri deneyelim. Evet, şimdi şunu bir deneyelim. Bu patates değil arkadaşlar. Bunun ne olduğunda... What was this one?
Celeriac.
Oh, this is celeriac diye bir şeymiş. I have no idea. Is it coming from celery?
Vegetable. No, well, no, it's like a big. It's more in the potato family.
Okay, bir deneyelim bakalım. Çok güzelmiş. Patatesimsi bir tadı var. Ama tam patates gibi de değil. Bu biraz da değişik bir şey. İlginç. Yanında da tavuğu vardı. Gayet güzel. Manchester'a gelirseniz muhakkak bu yeri gezin arkadaşlar. Çok güzel. Yemekleri biraz pahalı olabilir ama gerçekten lezzetli ve kesinlikle değer. Özellikle havası da güzelse, yani yağmursuz bir günde ise kesinlikle buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Ben yemeğe devam. Bu da arkadaşlar butter potato pie diye bir şeymiş. Biraz kişi andırıyor ama değil. Böyle biraz enteresan bir şey. İçinde patates var. Yağ var. Farklı farklı şeyler de var anladığım kadarıyla ama acayip lezzetli bir şey. Soruyor olabilirsiniz. Peki bu kadar şey kaça mal oldu? Arkadaşlar bunların tamamı, buradakilerin tamamı, salatalar, içecekler, çay ve Emin'in de şey dahil yaklaşık olarak 42 pound'a geldi. Türk lirasını şu an hesaplayamadım. Siz hesaplarsınız. Evet, bunu göstermeyi unuttum. Çayları da bu şekilde çaydanlık, mini çaydanlık gibi bir şey de veriyorlar. Bu şekilde kendiniz döküyorsunuz, dolduruyorsunuz. Bu şekilde doldurup afiyetle içiyorsunuz. As you can see, Emmy already finished all her food. Completely wiped out.
Delicious.
Tatlıya geçiyoruz arkadaşlar. Scone. Sıradan bildiğiniz scone. Türkçesi nedir bilemedim bunun. <clears throat> İngiltere'de herhangi bir fırıncıya gitseniz bulabileceğiniz bir şey bu. Ama buradaki acayip lezzetli oluyor. Şunları da şöyle, tabii ben bunu yalnız başıma tek elle yapmam olamayacağı için durduracağım ama birleşimi şu şekilde oluyor. Görüyorsunuz Emi şu an götürmekle meşgul.
Evet. Emi gönüllü oldu kameramanlık yapmaya. Neydi lan bu? Cream, cream, krem.
Clotted cream.
I don't know what's clotted cream.
It's different to normal cream.
Krem arkadaşlar. Sıradan krema.
Clotted cream.
<laughs> Bu şekilde. Öyle. Yayıyoruz. Bunun iki çeşidi var. Bir tanesi bununla, bir tanesi de yağ oluyor. Yağı sevmediğimiz için buna gittik. Böyle. Güzelce yedirdikten sonra strawberry reçel, çilek reçeli. Böyle. Bunu da üstüne sürüyoruz. Oldukça sıradan görünse de acayip lezzetli.
Take a bite.
Afiyet olsun. So good. So good. Çok güzel. Arkadaşlar, bu taraf Garden Center diyor. Bahçe yeri. Burada işte ağaçlar, tohumlar, çiçekler, bitkiler, bir sürü farklı şey satışta. Arka tarafta ise burası kapalı alan. Burası açık alan. Burada da işte genel olarak çiçekler var. Görüyorsunuz. Dışarıda yetişebilecek herhalde çiçekleri buraya koyuyorlar. Tam emin değilim açıkçası. Bu şekilde. Arkada ağaçlar, meyve ağaçları, her şey var burada ve bunları kendileri yetiştiriyorlar genelde. Herhalde <clears throat> eğer yetiştiremedikleri varsa dışarıdan getiriyorlardır diye düşünüyorum. Maalesef burada bulunan her şey bu ülkeye uygun da değil açıkçası. Birkaç tanesini hemen almıştım. Bakması zor genelde. Çabuk ölen. Bak, bir kısmı çabuk ölen bitkiler çünkü çok güneşe ihtiyaçları var. Burada da güneş. Hatta bu hafta da %20 indirim varmış. Arka taraflara gidildikçe daha çok ağaç var. Şimdi şeye gideceğiz. Yürüyüşüne gideceğiz bunun. Hiç gitmemiştik. İlk defa gitmeye karar verdik. Şimdi onun için bir gidelim, bir yürüyelim diyoruz. O nedenle de şimdi ileriye gideceğiz. Böyle değişik şeyler de var. Bunların tamamı bunların yapımı değildir muhtemelen. Mümkün değil yani. Bir kısmı dışarıdan geliyor falan. Ama genelde güzel organik şeyler var.
Ve her yerde bulamayacağınız şeyler var. Bakın mesela bu RHS demiş. Bu RHS demiş. Bu buranın ürünü demek ki. Bunların hepsini dışarıda bulamıyorsunuz. Bir kısmını bulabilirsiniz tabii. Mesela ben bunu hiç görmemiştim daha önce. Böyle marketlerde falan rastlayabileceğim şeyler de var. Yok değil. Bu şekilde böyle işte çikolatamsı. Geçen şey almıştık. Biz şunlardan almıştık. Bunların 3 tanesine 9 pound veriyorlar. Aslında pahalı bir şey denebilir. Ama bir denemek için aldık. Bunların da meerkat yapmışlar. Böyle ürünler mevcut. Doğal olmalarını seviyorum. Burayı da sevdiğim için bu ürünlerin birçoğunu da seviyorum ama hepsini tabii ki alıp denemedim. Burası çok güzel kokuyor şu anda. Bunlar neymiş anlayamadım. Neymiş merak ettim. Bakalım. Warm Spice diyor. Ev parfümüymüş bunlar arkadaşlar. Şunu kokladım şimdi. Acayip böyle bir portakalımsı. Portakal çok enteresan bir şeymiş. Çok hoşuma gitti ya. %25'te indirimi varmış. Bakalım. Wild Berries diyor. Bunu böyle alıp kullanıyor muyuz acaba? Arkadaşlar burada 3 tane farklı ürün varmış. Ben bunların hepsini aynı zannettim. Hepsi de Wild Berries dediği için. Bu arkadaş yananmış. Şunun içine konuluyor. Yakıyoruz. Bu arkadaş bildiğin spreymiş. Odaya sıkıyoruz. Şu da şu çubuklar var ya, onların içine koyup böyle takıyoruz. Odaya güzel koku veriyor. Tamamıyla bu yani. Bahçeye girmeye karar verdik. Bahçenin haritası böyle. Yaklaşık 2 saat sürüyormuş. Sola gideceğiz biz önce. Sağ tarafta Çin, Asya tarzı. Bu tarafta da bak şey varmış. See the map. Harita varmış. Buraya yaşlılar da gelebilsinler diye bu şekilde otomatik skuterları da var. Biz buradayız şu anda. Bu şekilde gideceğiz. Böyle bir giriş yapacağız. Şuralara falan bakacağız. Bu taraflar güzel yapmış ama sadece yani özelliği yokmuş. Sadece normal ağaçlık bölgeymiş burası. Ana bölge burası. Bu göl kenarı, bir de şuradaki işte Asya, Çin bahçesi kısmı. Onun için biz şöyle gideceğiz. Bu tarafa döneceğiz. Şöyle bir dolanalım bakalım.
Burası Community Garden dedikleri bir yer. Tam olarak ne olduğunu ben de anlayabilmiş değilim. Yani buraya insanlar gelip, gönüllüler gelip bir şey ekiyorlar, onları sonra topluyorlar falan mı? Çünkü sadece çiçek yok, aynı zamanda hani böyle mesela şunlar mısıra benziyor <laughs> gibi. Hani soğan muğan falan da gördük, lahana tarzı şeyler de var. Acaba bunları hani o şekilde toplayıp sonradan yiyorlar mı? Paylaşıyorlar mı? Nasıl yapıyorlar? Anlayamadım o kısmını. Ama böyle güzel bir atmosferi var. Evet, böyle bir eve geldik. Burasının şurada da bir tane kafeterya gibi bir şey var. Burası böyle eski bir ev arkadaşlar. Çok güzel görünüyor gerçekten. Tam önünde de işte bu şekilde bahçeler var. Burada arılar varmış ve kelebekler varmış ama içeride mi var, başka bir yerde mi var? O kadarını çözemedim henüz. No? Oh, it's staff only. Evet, buraya giriş yokmuş. Arkadaşlar, evin sol tarafındayız. Şuradan bir kahve, su bir şey alacağız. Böyle enteresan, çok enteresan bir eski bir binaya benziyor yani bayağı. Şuradan da bir içeceğimizi alalım. Sonra bu taraftan şöyle döneceğiz. Buradan şöyle dönüp bu tarafa geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tavuklar. Şöyle daha iyi görünür diye düşünüyorum.
Apparently they're the most rare breed of chicken in the UK.
Aa, bunlar İngiltere'deki en nadir bulunan cins tavuklarmış arkadaşlar. Bu şekilde yerleri var. Evin sağ tarafından, daha doğrusu evin çevresinden dolandık. Şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, bir bahçenin daha içine girdik bu şekilde. Bunlar ne olduğundan tam emin değilim açıkçası. Çok etrafta şeyleri yazıyor ama bilimsel <laughs> isimleri yazdığı için tam çözemiyorum bir kısmını. Ama çok hoşumuza gitti bu. Onun için dedim size de bir göstereyim. Şu an 11. numaradayız. 13'e doğru gideceğiz. 14, 15 bu şekilde şuradan doğru devam edeceğiz. Arkadaşlar, burası bir yerde sera. Bu tarafta domatesler var. Burada bir şeftali ağacını böyle garip bir şey yapmışlar. Açmışlar, duvara zorlamışlar gibi bir durum söz konusu. Bir tane de şeftalisi kalmış bu tarafta. Şurada. Burada domatesler daha fazla. Bunlar da domates. Çiçeklerini görüyorsunuz. Sera olduğu için herhalde yetişmesi kolay oluyor.
Bu tarafta da yine bu şekilde farklı şeyler var. Üzüm var mesela. Üzüm normalde İngiltere'de yetişmez.
It's grapes.
Yeah, normally that they don't grow in this country.
Wow. Yeah.
I guess it's because it's like a garden kind of thing that it does.
What is this? Oh, it's different type of tomato.
Is it tomato? It looks like aubergine to me.
Is it?
It is actually tomato, yeah.
It's tomato, yeah. Different type.
Yeah, look.
Yeah, I see the name here.
But it's just black. Arkadaşlar siyah domates. Nasıl bir domates bilmiyorum. Çok enteresan.
<laughs> Apricot.
Apricot, kayısı. Bu ağaçları bu şekilde yapabilmeleri çok enteresan olmuş. Görüyorsun duvara doğru düzleştirip çekmişler. Bu tarafta da yine aynı şekilde şeftali var. Bir sürü domates var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde de var. Normal domatesler bu şekilde. Yeşil büyüyor zaten. Kırmızıya dönüyor. O çok enteresandı. Siyah büyüyen. Değişik bir domates çeşidi. Burası da böyle bir yer. Limon ağacı.
No, pomegranate.
Pomegranate dediği şey. Nar. Nar ağacı.
Nar.
Arkada da kayısı var. Aynısından bende de evde var. Yetiştiriyorum. Ama sanırsam o ölmüş olabilir. Çünkü tohumdan yetiştirmeye çalıştım çekirdekten.
Look.
Burada böyle bir havuz gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bu şekilde bir alan. İnsanlar çevresine oturmuş. Burası ne diyor? Yazıyı okursak. Ha, içinde yüzmediğiniz için <laughs> teşekkür ederiz. Ya da içine girmediğiniz için teşekkür ederiz demiş. İnsanların bir kısmı da para atmışlar işte burada gitsin diye. Böyle güzel bir şey olmuş. Burası böyle çok hoş bir bahçe. Şu tarafa doğru devam edelim bakalım. Evet, böyle bir yere geldik. Böyle bir bina var. Burada yetiştirdikleri şeyleri koyuyorlar. Anladığım kadarıyla Exhibition Center diye burası için. Yani sergileme noktası gibi bir yer yani. Böyle bir yer burası. Şöyle devam edeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar Çin su parkı gibi bir şey şurada. Ona gelmişiz. Nasıl geldik biz de bilmiyoruz. Tam emin değiliz. Buradan yürüdük böyle. Bu şekilde devam edeceğiz böyle. O tarafa devam. Evet, burada ufak bir şey var herhalde bunu. Bunu Çin şeysi diye tanıtıyorlar arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Burası güzel olmuş. Şu hoş bir şey olmuş. Burası work in progress demiş. Daha yapım aşamasında anlaşılan. Burası da ana Çin mainstream dediği bu. Suyun geldiği nokta. Ha, buradan böyle bir su, akarsu gibi bir şey yapmışlar.
Etraftaki çiçekler güzel de suyun pek bir anlamı kalmamış gibi görünüyor. Bu şekilde su buradan böyle aşağı doğru gidiyor. Çiçekler gerçekten güzel etrafındaki.
I have that.
Böyle bir hafif şelalemsi bir şeye daha geldik. Buraya giriş için yaklaşık iki kişi 20-24 pound falan ödedik ama bunun yıllık üyeliğini yaparsanız aileyle birlikte hiç başka para ödemenize gerek kalmıyor da 24 falan civarı. Yani ucuza denk geliyor. Eğer yapmak isterseniz. Bir merdivene geldik. Burada bir şey varmış. Bir çıkalım bakalım dedik arkadaşlar, ne varmış. Oo, bu göle mi geldik biz? Is this the lake? Bu yapay gölün bir hikayesi de varmış arkadaşlar. Ellesmere Lake deniyor buna. 1848'lerin başında iki taneymiş bunlardan. Daha küçüklermiş. Sonra bunları birleştirmişler. İşte daha büyük bir hale getirmişler. Hatta şuradan görünen buranın yapımdan önceki aşaması haliymiş. Bayağı bir iş yapılmış yani, siz anlayacağınız. Görüyorsunuz ördekleri. Bu şekilde ördekler geziyor. Şurada bir şeyin yuvası var. Hayvanın yuvası var. Böyle şuradan yürüyelim. Evet arkadaşlar, göl bu tarafta kaldı. Şuradan belki bir tık görebilirsiniz. Etrafından dolaştık. Şimdi de buradan yürüyoruz. Görüyorsunuz. Orman, çayır, çimen. Çok güzel olmuş. Doğasını seviyorum buranın. Evet arkadaşlar, etrafından dolandık bu şekilde. Gölün diğer tarafına eriştik. Güzel bir yürüyüş oldu. Temiz hava aldık biraz. Maalesef Manchester'da bu tarz hava az bulunduğu için de iyi denk geldi. Evet arkadaşlar, sonunda şöyle bir dönersek bu taraftan geldik. What?
Careful, I said.
No. Bu yemek yediğimiz yer şu tarafta. Burası da işte o biraz önce gördüğümüz göl. Şöyle bir giriş yaptık. Biz bu taraftan gittik. Böyle şuradaki gölü gördük ve buradan dönüş yapıyoruz şimdi. Artık eve doğru gidebiliriz. Burası da çıkış yolumuz zaten şurası.
Evet arkadaşlar, çıktık. Burası çıkış. Bir tane çilek bitkisi aldım. Bu çileği ekeceğim. Bu acayip bir yayılma hızı var. Eski evimde bunlardan vardı. Burada yoktu. Onun için tekrar aldım. Belki seneye çilek yeriz. Şimdilik hoşça kalın.